Evet, herkese merhaba. Ee,
Bugün sizlerle
bu, bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız. Şimdi başlayabiliriz. Kuzenim Kerem Efe Galatasaray, ben Fenerbahçe. Barış Alper, Ferdi, Dušan Tadic, Tadic, pas, Fred, Lucas Torreira, Torreira, pas şimdi, Dries Mertens, Mertens, Çağlar.
bu arada ben Galatasaray'ım.
Evet. Onu da bilin yani. Bu arada pas Icardi, Mauro Icardi.
Galatasaray daha iyi oynuyormuş ha.
Şimdi bu arada Edin Dzeko, Edin Dzeko, Serdar! Maç başladı. Fenerbahçe yedinci dakikada bir sıfır önde. Fotoğraf çekim çekilme sevinci yapıyor.
Zaten fotoğraf çekildi.
The goal scorer for Fenerbahçe after seven minutes is number ninety-one.
İmamlar şoka uğradı. Daha ilk dakikalarda.
yedinci dakika Fenerbahçe bir sıfır önde. Arada bir şeye bakacağım. Heh, şimdi.
Substitution for Galatasaray, number eighteen.
Şimdi değişiklik oldu.
Coming on to replace him is number twenty-two, Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech oyuna Galatasaray'da. Fenerbahçe'de Cengiz Ünder.
Substitution.
Fred. Sol kanattan getiriyor topu. Çağlar. Atar geldi bu arada Çağlar. Evet, orta. Çağlar'la bir anlaşmazlık. Mauro Icardi. Pas. Barış. Barış. Pas. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech savunma. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Dakikalar on ikiyi gösteriyor. Dries Mertens. Yaptı ortayı. Livakovic.
İyiyim, sağ olun Merve Hanım. Siz nasılsınız? Yok yok, ne demek, buyurun buyurun tabii ki.
Barış Alper.
Tamam, ben numaranızı not aldım şimdi.
Çağlar. Osayi Samuel.
Hemen bir bir şey olursa açarım hemen ya da dönüş yaparım.
Ferdi. Ferdi. Güzel bir klas bir hareket. Tadic bu arada gidiyor. İkinci gol için geliyor Fenerbahçe. Hakim Ziyech uzaklaştırdı.
Evet.
Çağlar da uzun bir top gönderdi.
Ben sizden elden teslim alacağım, götürüp teslim edeceğim ben.
Serdar alamadı. Serdar. Cengiz geçti, bıraktı Osayi Samuel. Cengiz tekrar yaptı ortayı. Serdar! Orada penaltı.
Ne penaltı mı?
Yaptığını faulü. İzle şimdi.
Evet, biliyorum, biliyorum.
E pardon, penaltı değil. Özür diliyorum. Ceza sahası dışında önceden faul yapılmış.
Yanında.
Sebastian Szymanski. Onun dışında.
Evet.
Sebastian Szymanski! Direğin üstünden top dışarıda.
Tamam, onun görselini atın. Ben arkadaşa atayım. Ee, bunu yan sokağın adını da yazın bana.
Güzel vurdu Szymanski. İşte top dışarıda. Sebastian Szymanski'nin uzun topu.
O ön taraf anladım ben. Yan sokak, o barlar sokağı orası.
Davinson Sanchez. Ferdi.
Tamam. Tamam. Ben hatırladım orayı.
Barış Alper.
Siz ne yapın, o görseli oraya koyun.
Ferdi.
Koyacağınız yeri de işaretleyin. Notlarınız varsa işte ne kadar, kaç gün arasında kullanacağınız, ne yapacağınızı da atın bana.
Evet. Bu arada yine Serdar. Serdar.
Ben onu kopyala yapıştırayım.
Serdar. Top dışarıda.
Demeyecekti.
Tamam. elli bin lirayı da ben sizden elden alıp götürüp teslim edeceğim.
Direkt vuracak.
Evet.
O biliyorsunuz gayri resmi onlar.
Büyük hata yaptım.
<laughs> Alıştınız. Tamam, benim bağlantı var da iyi bağlantı.
Muslera uzun bir top gönderdi.
Oradan gidiyoruz ben devamlı.
Ferdi'nin Barış mı kafayı vuracak? Barış vurdu. Top Barış'ta. Barış Alper. Barış. Barış. Barış.
Ben oraya atmadım ki.
Ha. <laughs> Ya benim bağlantı sağlam onun için. O her yere her yere eli uzuyor.
Rodrigo Becao ile oynadı. Kaleci Livakovic.
<laughs> Tamam.
Rodrigo Becao.
Ben sizin not alayım da ben bazen şey bir sürü kişi arıyor.
Ferdi.
Dönüş yapmakta zorlanıyorum. Ben şimdi sizi kaydediyorum.
Dušan Tadic.
Bir şey olursa her zaman dönerim ben. Gecikmeli de olsa dönerim.
Fe Fred. Kaleci. Kaleci Muslera.
Biliyorum. Tamam, ben bağlantıyı kurarım size.
Mauro Icardi pas.
Tamam, bağlantıyı kurarım.
Hakim Ziyech Çağlar.
Ona göre şey yaparım ben, yardımcı olurum. Dikkat ederseniz de bizim o ön tarafta olmayacak şeyleri yaptık. Hatta bir keresinde bir keresinde bana diyorlar ki ya diyor, biz Arçelik olarak izin almıyoruz, sen nasıl istiyorsun?
Dušan Tadic. Geçemedi. Barış. Barış Alper. Barış Alper.
Evet, tabii ama ben dedim ki gayri resmi ilan etmişler diyorum.
Barış Alper. Barış Alper.
Ya Icardi çok
Fred.
<laughs> Tamam.
kötü ya.
Ben Merve Berker yazayım.
Bir gelen toplara güzel güzel.
Neydi? Ne ajanstı?
Bu arada Galatasaraylı olanlar kötü anlamda anlamasın ama gerçekten de öyle.
Onu da yazarsanız bana hemen onu yani bir şey yapın.
Kabul edin.
Ben size sadece işte koy, oraya koyacağınız görüntüyü, ne koyacağınız detaylarını bana anlatın. Ben onu direkt kopyala yapıştır yapacağım. Size ona göre dönüş yapacağım.
Dzeko vuruyor bu arada direğin dibinden.
Tamam oldu. Çünkü öyle detaylarını istiyorlar.
Top dışarıda.
Ona göre ne yapacağımızı da söylüyorlar. Tamam Merve Hanım, görüşürüz.
Top dışarıda. İkinci gole yaklaştı Fenerbahçe. Galatasaray deplasmanında.
Dusan Tadic. Torreira. Szymański. Tadic geçti. Güzel bir hareket. Tadic. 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 Muslera devamında Dzeko savunma. Son anda yaptı. Boş kaleye atamadı Dzeko. Bu arada yine vurdurmadı Galatasaray savunması. Çağlar. Tadic. Dzeko. Serdar kaleci. Uzaklaştırdı Galatasaray savunması.
Buraya günleri.
Fred bu arada, Fred! Direğin dibinden top dışarıda.
Dediğin yalan şu an.
Evet. İkinci golü bulamıyor Fenerbahçe ama bulmak istiyor gerçekten. Çünkü ikinci golü, hatta belki de üçüncü golü bulsalar rahatlayacaklar. Bu arada Serdar!
Two added minutes has been indicated.
Direğin dibinden top dışarıda.
Ya sinek ya.
Arkadaşlar, izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Kusura bakmayın, çok sinek var, onu kovmaya çalışıyoruz da. Ziyech. Szymański. Geçmedi Kaan Ayhan. Pas.
Konuş.
Ve ilk yarı bitti. Galatasaray sıfır, Fenerbahçe bir. İlk yarı sonucu.
Dedik rahat dolaşabilirim. Ayağımızı kapatacağım.
Bence senin takımda, yani kuzenim Kerem Efe Galatasaray'da,
Everyone, please welcome the two sides.
Olur.
takım Galatasaray. E, bence senin takımda, yani Galatasaray'da en iyi oynayan Barış Alper ilk yarı.
Kapılarını affetme.
Bence de şu ana kadar en çok mesafe kaydeden başarılı.
Yani evet. Icardi çok bir şey yapamadı bence.
Bence de. Ya.
Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Cengiz sakatlandı mı? Ayağa kalkacak mı? Tam anlayamadık. İşte yerde kaldı.
Topa dokundum.
Topa dokunmadın ya. Şurada kaydın. Faul yaptı.
Neyse.
Sebastian Szymański kullanacak. Tedavi görüyor Cengiz Ünder. Bu arada Muslera. Fenerbahçe şu an on kişi oynuyor derken tedavisi sona ermiş Cengiz Ünder'in.
Mauro Icardi. Icardi. Icardi pas Ziyech. Çok.
Ya ben orada şu
Tam bastığım için çok üstte. Belki de stadın dışına kaçmıştır.
yani o kadar abartmayayım.
O kadar ama yani belki olabilir Kerem Efe. Olması yani yüzde bir ihtimal bile var yani.
Bir ihtimali var tabii. Birazcık ihtimal var. Bir tane ihtimal. Bir kişi.
Bu arada Serdar'dan çok klas hareket. Dzeko Muslera. Bu arada ilk yarı bittiğinde Muslera'yı da saymayı unuttum. Adam çok iyi kurtarışlar yapıyor. Ve Süper Lig'in en iyi kalecisi olarak biliniyor. Fernando Muslera.
Türk kalecilerinden değil tabii. Türk kalecilerinden birinci sırada Mert Günok var.
Evet, Uruguaylı Muslera. Onu da hatırlatalım. Birinci sırada Muslera var bence.
Hayır, Türk değil ki o.
Tamam, Türk kalecilerde ikimizin düşüncesinde de Mert Günok var.
Bir de
Yani bu bizim kendi düşüncemiz. Far- farklı farklı düşünenler de olabilir.
bu şey süper.
Çünkü herkesin düşüncesi farklıdır. Cengiz Ünder, Sebastian Szymanski, Sebastian Szymanski, pas Serdar'a, Serdar! Muslera! Davinson Sanchez.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Cengiz ileri doğru alamadı Cengiz. Sanarsam tedavi gördükten sonra hiç alamadı. Bu arada Derrick Köhn geliyor. Derrick Köhn. Derrick Köhn! Dışarıda. Aslında kaleye gidiyordu ama havalandığı için
Havalanmasaydı belki gol olma şansı olabilir.
gol olma şansı vardı tabii. Orada içeriye oyuncu geçmişti. Pas da verebilir. Onu da hatırlatayım.
Pas vermek istedim de işte. PlayStation. Benim PlayStation'ımdaki tuşlar farklı olduğu için.
Hı hı.
Bu kolda da farklı olduğu için.
Kerem Aktürkoğlu verdi pasını. Livakovic aldı topu eline. altmış altıncı dakika. Fenerbahçe yedinci dakikada bulduğu golle bir sıfır önde. Szymanski pas, Kaan Ayhan.
Oraya Kerem Aktürkoğlu. Yani daha doğrusu Harry Potter diyorlar.
Cengiz. Harry Potter diye lakabı var Kerem Aktürkoğlu. Davinson Sanchez. Icardi, Kerem Aktürkoğlu.
E Kerem ya.
Rodrigo Becao.
Karşı adamlar hep sendeliyor.
Dominik Livakovic, Hakim Ziyech. Mauro Icardi kaybetti topu.
Ya Allah aşkına Barış neredesin? Ziyech. Ya bir düzgün şut çekemedi bunlar ya.
Icardi'yi çıkar istersen.
Çıkaracağım da kimi sokmam gerek?
Carlos Vinicius'u koyarım. Oh be.
Cengiz Ünder de yani az önce sakatlanmıştı, tedavi gördü ama ben yine de ne olur ne olmaz çıkaracağım. Belki sonra yine sakatlanır bir şey olur. Daha kötü olmasın. Evet, Fenerbahçe bir sıfır önde derbide.
Substitution for Galatasaray, number nine, Mauro Icardi.
Icardi ve Carlos Vinicius. Ay, Icardi çıkacak.
Carlos Vinicius girdi.
Carlos Vinicius girdi.
Coming on the field is
Cengiz Ünder
Fenerbahçe'de Cengiz
number
çıkacak.
Ünder çıktı.
ninety-five, Carlos
İrfan Can girdi.
Evet.
Vinicius. Substitution in progress.
Pas Köln çıktı top. Kusura bakmayın. İlk yarıda demiştim. Sürekli sinek kovalıyoruz. İrfan Can verdi pasını.
Maç yaparken bile.
Sebastian Szymański içeriye. Yine savunma. yetmiş beşinci dakika. Senin fikrini ne bilmiyorum ama bence Fenerbahçe Galatasaray'dan daha fazla atak yapıyor. Sence? Sence?
Hep bence de.
Fred bu arada. Muslera'nın üstüne.
Arkadaşlar çok kötü sinek var. Çok kötü. Bir sineği kovalıyoruz.
Evet.
Döne döne aynı yere oturuyor.
Evet. Boş ver, sen sinekle uğraşma. Sen maçla uğraş. Hakim Ziyech. İrfan Can geldi. Tekrar Hakim Ziyech. Derrick Köhn. Derrick Köhn. Köhn verdi pasını. Rodrigo Becao. Szymański. Abdülkerim. Dzeko. Dzeko! Kaleci Muslera bunu da çıkardı.
Bunu Şeker'in atması gerekiyordu.
Evet, Dzeko atabilirdi bunu. Ama kaleci Muslera bunu da kurtardı.
Yani orada çok belli etmiş köşesini.
Orta geldi. İrfan Can vuramadı. Fred. Fred! Yine Muslera. Torreira. İrfan Can. Pas. Serdar Dursun Edin Dzeko'ya pas verip Edin Dzeko gol atma planı vardı ama Galatasaray savunması eline almıştı. İrfan Can. Yerde kaldı İrfan Can. Ama ayağa kalktı, hiçbir şey yok. Hakim Ziyech.
Carlos'un orada biraz daha hızlı olması gerekiyor.
Verdi. Bu arada Dzeko gidiyor yine.
There will be three minutes.
Al, yenildik.
Dzeko! doksan artı üç bilgisi geldi. Ve Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı. Kuzenim Kerem Efe üzgün.
Hala bir şey diyorsun ya. Sanki sen çok bir şey yaptın.
The goal scorer for Fenerbahçe, number nine, Edin Dzeko.
Ne diyeyim ya? Edin Dzeko güzel bir gol. Santrale başladı Galatasaray. Davinson Sanchez. Verdi pasını Abdülkerim.
Yani
İrfan Can.
arkadaşlar Galatasaray için ben için söyledim.
Serdar.
Galatasaray çok ve maç
Dzeko! Top dışarıda ve maç bitti. Derbide kazanan Fenerbahçe. Yani ben. Galatasaraylılar üzgün.
ve herkese iyi günler diliyorum.
Davinson Sanchez kabul etmedi. Evet. Herkese iyi günler.